Kimseye kend... Ha, konuştuğumuz zaman hemen tutuklanıyoruz. Niye konuşamayacağız? Biz derdimizi anlatamayacağız ya. Benim çocuğum Kur'an kursunda okuyor. Arkadaşları, eşimin arkadaşları Aidatını o diyor ya.
Hiç korkma abla, hiç korkma. Hiç korkma.
Ben çocuğum kurs okuyor diye aidatını o diyemeyeceğim miyim ya? Bir de Rizeli'yi geçmişsin arkamızda. Ben iş için, temizlik için iş istedim. Muhammed Avcı'ya da gittim, Kadın Kolları Başkanı'na da gittim. Bütün hepsine gittim. Cumhurbaşkanımıza da mektup yazdım. Bir temizlik iş yerine koyamadılar beni ya. Utanıyorum, utanıyorum.
Biz geleceğiz, biz.
Utanıyorum, utanıyorum ya. Çocuğum maça gidiyorken cebine çıkarıp on lira koyamıyorum, beş lira koyamıyorum. Güneşli'ye gidip geliyor, araba paraları oldu beş lira ya. Utansın ya, bu kadar mazota, benzine, her şeye bu kadar zam olur mu ya? Hiç kendinden başkasını düşünmüyor. Kendine koltuğu sıcak etmiştir. Eli sıcaktan soğuk. Diyor ya hanımefendi. Emine Erdoğan hanımefendi diyor ya. E, pozisyonları küçülttü. Kendisi küçülttü mü? Kendi bir çanta taktığı zaman diğer gün niye takmıyor onu? Niye takmıyor onu? Bize düşünmesin, kendini düşünsün. Kendine güzel yerle yaptı ya. Bir yüzlükten gelmiş idi, niye bir yüzlükten gitmiyor? Kendilerini ofiste yapıştırdı. Yapma devam etsin. Kendi ma maaşı, bir maaşını dışarı çıksın, bir fakirlere bir tane yerle versin de bir maaşını bir fakirlere yedirsin bakayım yedirebiliyor mu?
Bitti bitti, onların derdi bitti.
Çünkü ne yemeğe para veriyor ne bir şeye para veriyor ya. Utansınlar ya, ayıp ya.
Hemşerim Rizeli bu yaz, bu Mayıs'ta çay gübresi kullanmayacak. Çaya geçen seneden bu yana gübreye yüzde beş yüz zam yapıldı. Tayyip Erdoğan geçen gün çıktı televizyona, müjde yapıyorum diye yüzde otuz indiriyorum dedi gübreyi. Pekala yüzde otuz indirim ne oldu? Yüzde beş yüzde yüzde otuzu çıkarsan yüzde dört yüz yetmiş yine zam oldu.
Zam oldu, doğru.
Milleti kandırmanın bir alameti farikası yoktur. Bu sene Rizeliler olarak karar almışız. Hükümeti protesto ediyoruz. Kesinlikle Mayıs ayında çay, gübre alıp çaya atmıyoruz. Hükümetten haber bekliyoruz. Gübre atılmadığı takdirde bu sene üretim yüzde elli düşecek. Düştüğü gibi çay iç tüketime çay Rizeli veremeyecek. Dolayısıyla perişan olacak hükümet. Aklını başına alsın. Derhal hatırı sayılır. Gübrede bir indirim yapılsın. Bu indirim sonrasında millet gübresini alabilecek duruma geldikten sonra gübresini alıp çaya atsın. Ancak o şekilde bu sene şey yapacağız. Gübre alıp çaya atacağız. Yoksa başka türlü kesinlikle gübre alıp çaya atmamaya kararlıyız.